Merhaba arkadaşlar, kelime soru çözüm videosunda dördüncü videomuzla beraberiz. Yine beşli kelime e, sorusunu inceleyeceğiz diyelim. E, vakit kaybetmeden ilk sorumuzla başlayalım. Child labor, çocuk iş gücüdür ya da çocuk işçiliği olarak da çevirebilirim. Dır. Nedir? Çocuk haklarının nesidir? E tabii ki violation'ıdır. İhlal edilmesi, çiğnenmesidir. Violation, bir de infringement. Buraya ekleyebileceğim ağır bir kelime. Infringement. İhlal, çiğneme, kanun vesaire de karşıma gelecek. Hatta bunu fiil halde violate, çiğneme, ihlal etmek olarak karşıma gelecek. Yasa, kanun ve benzeri ya da hakların çiğnenmesinde karşıma gelen bir kelimedir. Tekrar baş aldım. Çocuk işçiliğidir. Nedir? Çocuk haklarının çiğnenmesidir, ihlal edilmesidir ve önemli bir tehdittir. Neye? Sağlığına, eğitimine ve gelişimine ve neylerine? Refahlarına, çocukların refahına, gelişimine, eğitimine, sağlığına önemli bir tehdittir. Threat. Burada da threat. Basic bir kelimedir. Aslında B iki düşünebiliriz ama menace diye bunun bir e, eş anlamlısı var. Menace kelimesini alalım. Özellikle hedef yüksek olan arkadaşlar. Buradan da jeopardy, başka başka threaten, venture, riske atmak olarak karşıma gelecek. Çocuk haklarının bu e, çocuk işçiliği, çocuk haklarının bir benzerliği midir? Tabii ki hayır. Impediment, engellenmesi midir? Tabii ki hayır. Classification, sınıflandırması mıdır? Tabii ki hayır. Suspension, bu kelime önemli. Askıya alınması mıdır? Tabii ki hayır. Askıya alma olarak karşıma gelecek. Suspend fiil hali, geçici olarak bir şeyi durdurma. Geçici olarak durdurma, askıya alma şeklinde çevireceğim. Resemblance, similarity, benzerlik bir kelimedir. Noun olarak resemble, bunun fiil hali resemble, like gibi benzemek, andırmak şeklinde karşıma gelecek. Impede, deter, başka başka başka, prevent, hamper, birini bir şey yapmaktan alıkoymak, engellemek, durdurmak, engellemek, Durdurmak olarak çevirisini yapabiliriz. Zaten classify yazmaya gerek var mı? Ama yine yazalım. Classify, sınıflandırmak, tasniflemek, tasnif etmek şeklinde karşıma gelecek. Toparlayacak olursak çocuk işçiliğidir. Nedir? Çocuk haklarının çiğnenmesidir ve bitmedi. Önemli bir tehdittir. Neye? Sağlığına, eğitimine ve gelişimine ve ve neyine? Çocukların well-being, refah dediğimiz kelime bu da. İyi olma halidir. Aslında o şekilde çevirebilirim. Yani sağlık vesaire, maddi durumlar, her şey yerli yerinde olduğunda refah olarak çevireceğim. Tabii ki prosperity'yi unutmayalım. Bu da zenginlik dediğimiz kelimedir. Güzel bir soru diyelim, gelelim on yedinci soruya. Katılmak. Bunu da buradan alalım. Take part in, participate. Take part in, attend. Başka başka başka. Katılmak, dahil olmak, join engage haliyle bir şeye katılmak, dahil olmak şeklinde çevirisini yapabiliriz. Katılmak neye? Bir eyleme ya da eylemlere katılmak olabilir. Güzel bir yol, yöntem olabilir. Ne yapmak için? Pozitif değişime ne yapmak için? E tabii ki create, yaratmak, meydana getirmek için. Yaratmak, meydana getirmek şeklinde nispeten temiz bir soru diyebiliriz. Tekrar başa aldım. Katılmak neye? Bir eyleme katılmak olabilir. İyi bir yol, yöntem olabilir. Ne yapmak için? Amaç bildiren to, e, pozitif bir değişimi tedavi etmek için mi? E tabii ki hayır. Admit, pozitif bir değişimi kabul etmek için mi? Tabii ki hayır. Pozitif bir değişimi reddetmek için mi? Tabii ki hayır. Disclaim, pozitif bir değişimi onaylamamak için mi? E tabii ki hayır. Disclaim, bunu alalım buradan. Onaylamamak. Bir nevi reddetmek olarak da çevirebiliriz. <clears throat> Kim için? İnsanlar için ve şeyler için. Hangi şeyler? Önemsediğin şeyler ve insanlar için pozitif bir değişimi meydana getirmek için iyi bir yol, yöntem olabilirmiş. Neymiş o? Bir eyleme katılmak şeklinde. Treat. Bu kelime önemli. Bazı öğrenciler bunu karıştırıyor. Evet, treat tedavi etmektir. Tedavi etmek ama sosyal bilimde treat, behave gibi davranmak, muamele etmek şeklinde çevirisini yapacağım. Admit, bu önemli. Admit, acknowledge.
Bir şeyi kabul etmek. Deny ise bunun tam tersiydi. Bir şeyi inkar etmek olarak karşıma gelecek. Deniable bir şey inkar edilebilir. İnkar edilebilir. Undeniable bir şey ise inkar edilemez olarak çevirisini yapabiliriz. Diyelim e, bir önceki soruya nispeten daha kolay bir soru. UNICEF iki virgül arası which ne yapıyor? Yani burayı buradan cümle atabilirsiniz. Tanım cümlesi yapmış burada bir sıfat cümleci. Birleşmiş Milletler Ajantası olan ne için? Bir çocuklar için Birleşmiş Milletler aracı kuruluşu olan UNICEF çalışır. Ne yapmak için çalışır? Korumak için neyi? Her bir çocuğun haklarını korumak için çalışır. Özellikle bilhassa hangi çocuklar için en dezavantajlı ve hangi çocuklar ulaşması en zor olan çocuklar için çalışır. Especially, particularly, particularly ya da in particular. In particular. Özellikle, özellikle <clears throat> bilhassa dediğimiz kelime. Yani çoğunun içerisinden bir e, belli bir grubu seçmek için bu kelimeyi kullanır. Inexactly. E, net olmayan şekilde en dezavantajlı çocuklar tabii ki değil. Inadvertently. Bu önemli. Şöyle bir saniye. Inadvertently. Mistakenly gibi çevireceğim. Reklamla alakası yok. Yanlışlıkla, kazara, yanlışlıkla, kazara şeklinde. Yani nispeten accidentally ya da unintentionally şeklinde çevirebilirim. Üç aşağı beş yukarı en dezavantajlı çocuklar. E tabii ki hayır. Impressively, etkileyici bir şekilde en dezavantajlı çocuklar. E tabii ki hayır. Etkileyici bir şekilde. Zaten impress etkilemektir. First impression bu şekilde aklınızda kalsın. Bağlam olarak first impression ilk izlenim olarak karşıma gelecek. Roughly <clears throat> bu önemli. Roughly, başka başka approximately, more or less, kabaca, aşağı yukarı şeklinde çevireceğim. Diyelim, gelelim bir sonraki sorumuza. The obligation, bu önemli. Bu kelimeyi hemen buradan alalım. The obligation. Obligation.
Zorunluluk dediğimiz kelimedir. Bunların sıfat hali neydi? Tekrar hatırlayalım. Obligatory, mandatory ya da compulsory. Compulsory, zorunlu şekilde, hatta compulsory military service, zorunlu askerlik hizmeti ya da eğitim, zorunlu eğitim vesaire compulsory olarak e, kullanıyoruz. Bu da buradan geliyor. Compel somebody something ya da buraya oblige ekleyebiliriz. Başka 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 mandate somebody to do something. Birini bir şey yapmaya zorlamak olarak çevirisini yapabiliriz. Tekrar baş aldım. Zorunluluk, ne yapma zorunluluğu? Koruma. Zorunluluğu gerektirir devletlerden. Ne yapmayı gerektirir? Korumayı gerektirir. Kimleri? Bireyleri ve grupları. Kimlere karşı? İnsan hakları nelerine karşı gerektirir? İnsan hakları gerçekleştirmelerine karşı mı? Yerine getirmelerine mi karşı? Tabii ki hayır. Urgency. Aciliyetlerine karşı mı? Hayır. Kazanımları başarılarına karşı mı? E tabii ki hayır. Tanımlarına karşı mı? Ha, tabii ki hayır. Yoksa abuse. İstismarlarına karşı mı? Tabii ki istismarlarına karşı olarak çevirisini yapacağım. Abuse, istismar etmek şeklinde karşıma gelecek. Burada define'ı alabiliriz. Describe, tanımlamak, bir şeyi tanımlamak, tasvir etmek, bunun betimlemek anlamına gelen depict, bir şeyi betimlemek olarak karşıma gelecek. Almamız gereken achieve artık yazmak gerek yok. Achieve, accomplish, başarmak, bir şeyi başarmak, edinmek olarak çevirisini yapabilirim. Urgency zaten bilmeyen diye düşünüyorum. Aciliyet isim haliyle, urgently bir şekilde de acil bir şekilde. Fulfill bu kelime önemli. Realize. Fulfill, realize. Bir görevi, hayal vesaireyi gerçekleştirmek. Gerçekleştirmek, yerine getirmek olarak karşıma gelecek. Tekrar baş aldım. Zorunluluk, ne yapma zorunluluğu? Koruma. Zorunluluğu gerektirir devletlerden. Ne yapmayı gerektirir? <clears throat> Korumayı. Bireyleri ve grupları. Neye karşı? İnsan hakları istismarlarına karşı gerektirir şeklinde güzel bir isim sorusuyla yirminci soruya geçelim. Ekspresyonizm, dışa vurumculuktur bu da felsefede, hani sanatla e, bilen arkadaşlar hatırlayacaktır. Dışa vurumculuk simultane bir şekilde, eş zamanlı bir şekilde çeşitli şehirlerde ne yapmış? Soru burada bitti. Tekrar başlayalım. Bu dışa vurumculuk akımı eş zamanlı olarak çeşitli birkaç şehirde ne yapmıştır? E tabii ki emerge, arise, come out olmuştur. Ortaya çıkmıştır. Appear, ortaya çıkmak, belirmek olarak karşıma gelecek. Deny, reddetmiş, reddetmiştir. E tabii ki hayır. Neglect, ihmal etmiştir. E tabii ki hayır. Contempt, kınamış, küçümsemiş midir? Tabii ki hayır. Cease, durdurmuş mudur? Neyi durdurmuş? Onu söyleseydi güzel olurdu. Cease, stop. Bu önemli. Bir şeyi durdurmaktır. Bir şeyi durdurmak. Sonlandırmak gibi de çevirebilirim. Durdurmak, cease fire. Bu şekilde aklınıza kalsın. Hatta bunun ağır bir anlamlısı vardı. Armistice. Ateşkes dediğimiz özellikle savaş diplomasi metinlerde olmazsa olmazımız cease fire ya da armistice, ateş kes antlaşmalarında bunu kullanırlar. Treaty kelimesi, bu da daha çok barış antlaşmalarında bildiğimiz agreement gibi çevireceğiz. Antlaşma olarak karşıma gelecek. Tekrar baş alalım. Ekspresyonizm akımı ortaya çıktı. Nasıl, ne şekilde? Eş zamanlı olarak Almanya boyunca çeşitli şeylerde ortaya çıktı. Ne olarak ortaya çıktı? Bir tepki olarak. Neye? Yaygın anksiyeteye karşı Almanya boyunca çeşitli şehirlerde eş zamanlı olarak ortaya çıktı, belirdi şeklinde çevirisini yapabiliriz. Simultaneously, bu önemli. Eş zamanlı olarak, aynı anda şeklinde simultane çeviriden aklınızda kalsın. Ee, biri konuşurken tercüman eş zamanlı olarak onun e, tercümanlığını yaptığında simultane çeviri yapmış oluyor. Bu şekilde aklınızda kalabilir diyelim. E, nispeten orta düzey bir soruyla on altı yirmi arasındaki dördüncü e, dersimizi de bu şekilde bitirmiş olalım. E, lütfen kelime tekrarlarınızı yapmayı unutmayın. Kelimeleri not alarak ve videoları bir buçukta izlemeyi e, unutmayın şeklinde gereksiz hatırlatmamızı yaptıktan sonra herkese iyi çalışmalar.